Varna Ovası'na kadar bunların bilmedikleri bir şey var. Stratejiyi çok iyi kavrayamıyorlar herhalde. Çünkü 2. Murad'ın yanında asıl çok ilginç bir şekilde Anadolu ve Rumeli orduları var.
Hmm.
Bunların içinde akıncı tipli insanlar var. Orada o strateji ortaya çıkıyor. Ve Anadolu ve Rumeli ordularının çekilmesi lazım. Yani ilk hücumu karşılarlar böyle iki kanattan.
Akıncılar onun için deniyor.
Çekilirler, çekilirler. Karşı taraf yürümeye başlayınca öbür gelenler onları kuşatır.
Kuşatırlar.
Ve merkezde de her zaman güvenilen Yeniçeri ordusu vardır. İşte bu tarihi bir göstergedir.
Strateji bu. Hmm.
Yeniçeri ordusu ne ifade eder Osmanlı için? Bu daha evvel hiçbir Türk devletinde bu kadar kuvvetli olarak yoktu. Yoktu. Orada görünür o. Şimdi bu aynı işi yaptılar. Fakat orada bir şey var. Anadolu ve Rumeli kanatları beklenenden ve planlanandan daha zayıf çıkmıştır.
Öyle mi?
Daha zayıf çıkmıştır. Ve herkes demiş ki 2. Murat'a bu yürümüyor, ricat efendim demiş. Yalnız 2. Murat bir şeyi çok iyi biliyor. Yani Machiavelli'nin bildiğini o da biliyor. Machiavelli ne diyordu?
Neticeye varılan şeyden.
O başka.
<laughs>
Machiavelli şunu diyordu. Disiplinli ordular diyordu.
Ha, evet.
Roma ordusu, Osmanlı ordusu falan.
Onu da diyordu demek.
Fakat Roma ordusu ricat biliyor, resesyon biliyor, rekedere biliyor.
Ha.
Halbuki Osmanlı ordusunun ricat bilmediğini adam tespit etmiş. Cin gibi bir herif o Machiavelli.
İyi ki de ricat etmemiş. Nerede savaşı kazandı adam.
İşte bu da ricat etmediğini Machiavelli değil, komutanın kendi de biliyor. 2. Murat. Ve oynamıyor yerinden. Oynamıyor yerine Yeniçerilere diyor ki merkezde direneceksiniz. Bu kadar açık. Yerinden kıpırdamıyor adam. Hakikaten direndiler. O direnmeye karşılık o zırhlılar giriyor, içlerine giriyor bilmem ne. Bunlar kuşattılar. İçine aldığın an çok tehlikeli. Kendilerine göre çok acayip savaş taktikleri var. Mesela seni vurmuyor da atını vuruyor falan böyle tökezletiyor. Böyle bir şeyler yapıyor, anladın mı? Atın da gövdesinden vurmuyor, ayağından vuruyor böyle. Sen atın yaralandığını ve tökezleyeceğini hissedemiyorsun üstünde o zırhla. O öyle şey yapıyor seni.
Korkunç bir şey ama acayip taktik.
Çok taktik çok iyi biliyorlar. Ve bir müddet sonra bakıyorsun o muhteşem süvarilerin, Haçlıların, komutanın, başkomutanın etkisinden çıktığı görülüyor. Hunyadi bunu görüyor.
Geri çekmeye çalışıyor, muvaffak olamıyor. İpin ucu kaçmış. Ve Yeniçerinin biri Hızır Çavuş, yaşlı bir Yeniçeri. O saldıranların içinde olan gözü pek kralı kim o? Ladislas, Polonya, Macar kralı, genç kral kelleyi götürüyor.
Ladislas. Ve ordu çözülür tabii.
Hunyadi geride, başkomutan asıl. Yani kral şey ama işte orada bir dengesizlik de var. Asıl başkomutan, bir de bir kral var. Kendi başına hareket eden. Halbuki disiplinli ordularda çift baş olmaz.
Çift başlı.
Hiçbir yerde olmaz. Yani şeyin Roma tarihinde pasaj vardır. Mesela Konsül Manlius kavga ediyor. Karşıda bir tepe var. Düşman orada. Diyor ki sureti katiyede herifler ne yaparsa yapsın diyor, oraya gitmeyeceksiniz diyor. Askerlere emir veriyor lejyona. Giden diyor benim emirlerime karşı gelmiştir diyor. Bir müddet sonra orada karşıda bir hareketlilik, bir sakatlık keşfediyor. Oğlu çok zeki. Yanındaki birlikle birlikte hop diye ileri atlıyor. Dağıtıyor o tarafı ve bitiriyor savaşı. Muzaffer olarak dönüyor. Ve netice ne biliyor musun? Konsül Manlius ne yapacak? Aslan oğlum deyip başına taç mı koyacak? Emirlerimi dinlemedin diye idam veriyor.
Ay Allah.
Buna Consilia Manliana denir. Yani sert kararlar demek bu böyle. Anladın mı? O tam ve doğru. Mühim olan disiplindir. İki tane komutan olmaz bir orduda. Burada maalesef böyle bir şey var. Yani Hunyadi'nin taktiklerini, varyantlarını değerlendiremeyecek kadar deli bir kral. Ve Hunyadi'ye yapılan tek şey artık kaçmaktır. Geride kalan etrafındaki birlikle birlikte kaçmaktır. Takip edilmiş galiba fakat yani birkaç yüz askeriyle hiç değilse kaçmıştır.
Evet.
Ve feci bir yenilgi, o meşhur Cesarini de Papa olacak adam orada ölü.
Ya.
O da gitti.
Yıl 1444.
Kral Ladislas da öyle. Krakow Kilisesi'ne ikinci kral geliyor gömülmeye. Birincisi kim? Kendisi. İkincisi kim? İkincisi Lajos. Yani iki tane Macar kralı bu Krakow Kilisesi'nde, öbürü şeyde biliyorsunuz Mohaç'ta Macaristan iki tane kralını Türk savaşlarında şey yapmış, kahraman, cengaver bir millet.
Evet. Şimdi Varna Savaşı kazanıldı da aslında şöyle.
Varna Savaşı kazanıldığı an tabi bitti artık. Balkanlar Dobruca falan tamamen açık Türklerin elinde ve bir daha kimse yok.
Evet.
Çünkü bir ikinci denemeyi Kosova'da yapacak gene Hunyadi, gene sonuç bitecek.
Hmm.
Ondan sonra zaten artık Fatih Sultan Mehmet'e de, Yavuz Sultan Selim Han'a da, efendime söyleyeyim Kanuni'ye de, hayır Avrupa'da Haçlı şeyi bitmiştir.
Balkanlar rahat. Bir daha zor şey.
Birleşmesi, zihniyeti devam eder. Ve o zihniyet ne zaman dirilecektir gene? 11. Innocentos'la 2. Viyana muhasarası sırasında, yani Türk İmparatorluğu'nun zayıfladığı bir anda herkes bir araya gelecek.
Hmm.
O Haçlıların arasında maalesef Safaviler de var İran'da.
Gerçekten.
Ya işte ama bu tarafta da İsveç var. Dünya değişmiş aslında.
Hmm. Çok dengeler.
<laughs> Bizim tarafta da İsveç var.
Bir şey soracağım hocam. Şimdi aslında İkinci Murat kalkıp tekrar tahta aldı oğlundan. İşte kalkıp Varna'ya kadar gidecek. Fakat o sırada da denizleri Venedik tutmuş. Bunlar nasıl karşıya geçiyorlar? Ne kadar zor bir iş.
Denizleri Venedikliler tutmuyor. Venedikler tutmuyor. Çünkü her zaman için İtalyan şehirleri arasında bir rekabet var. Her zaman için birinin kapattığını, ak dediğini öbürü kara diyor.
Bir geçecek yol buluyor ya.
Her zaman için mersener kullanmak falan mümkün. Ama 2. Murat'ın devrinde artık Gelibolu'yu geçmek falan, yani o kadarlık donanmamız var.
Mesele değil miydi? Ha.
Kara mürselimiz, çektirmelerimiz falan.
Hmm.
Kalyonlar yoksa da kadırga gibi bir şeyler var.
Hmm. Bu Bizans topa tutması nasıl oldu? Topları mı yetmedi? Nasıl alamadık babasından, oğlundan önce?
Bizans hayır, Bizans'ı bir daha kuşattı bu şey dönüşünde.
Varna dönüşü.
Hayır, Varna değil, Selanik dönüşü.
Selanik dönüşünde. Hı.
Fazla üzerinde duramazdı.
Hı.
Anadolu yakasını kontrolle geri çekildi.
Hı.
Çünkü o oradaki donanım daha şey değil. Aslında ateşli silah ve topçuluk Osmanlı ordusuna 2. Murat'la geldi. Çünkü Macarlarla baş etmek için o Halil Bey'de çok iyi vardır o tarif. Tabur sistemini geliştirdi. Tabur şu: hafif toplar zincirle bağlı birbirine, birlikte hareket ediyorlar. Bir nevi bir tank savaşı bu. Karşı tarafı berbat ediyor. Zincirle olduğu için sabit değil, böyle akordeon gibi açıl kapan yerine göre karşı tarafı hallediyor.
Perde gibi geriliyor. Hı.
Mesela bu şeyde Kosova'da feci şekilde topa tuttu orduyu. Bu şekilde 2. Murat, Sultan 2. Murat. Bu asıl büyük bir savaş 2. Kosova'dır bu yüzden. Yani 1. Murat'ın şehit düştüğü yerde efendime söyleyeyim torun çocuğu Bir müddet sonra değil mi? Dirilen, Fetret devrinden sonra dirilen bir Türkiye'de, bir Türk İmparatorluğu'nda yeniden bir zafer kazanıyor. Bu en önemli mesele. Şimdi o şeydeki Varna'daki yenilgiden sonra bir de böylelikle bir union, birlik daha dağılmış oluyor. Bir daha hiçbir zaman Polonya ile Litvanya bir arada olacak ama Macaristan onlarla bir arada bulunamayacak. Bu savaşın ve zaferlerin sonucu bu. Alman İmparatorluğu Almanların içine kapalı bir imparatorluk haline dönüşecek. Sadece kısmen Macarlara destek olacaklar. Zaten tarih ortada. 100 yılı bile bulmadan efendime söyleyeyim, Macaristan ortadan kalkacak, bitecek iş.
Ki o dönemin en kudretli kara devletiydi, değil mi?
En kudretli Avrupa devletidir.
Evet.
Her bakımdan Avrupa'dır. Bir kere merkezi bir ordu da kuracaktır Matyas Corvinus.
Hmm.
Bizim Yeniçeriler gibi kara kartallar denir onlara. Fakat bu ordu maalesef işte kurmakla olmuyor. Nasıl kuracağına bağlı. Bizimkiler kuruyor götürüyor da 8, 10, 12 bin asker, Kanuni devrinde 30 bin. Bunlar yapamıyor. Para, para, para. O para yüzünden köylülerin vergileri arttırılıyor. Sömürü ve Mohaç'taki rezaletten evvel 1520'lerde Yorgi Doşya ayaklanmaları vardı. Köylüler mahvolmuştu. En bereketli toprakların köylüleri ayaklanıyor hem de.
Ya.
Çünkü onlardan daha çok vergi alıyorlar.
Vergi alıyor tabii.
O isyanın haritasını çıkardı Macar Bilimler Akademisi. Onların tarihçiliği çok titizdir tabii. Bu bir şeyi gösteriyor size, teşkilat için, askeri teşkilatlanma için başka bir zihniyet, başka türlü bir atitüt lazım. Onun için bunun işte yani Macar kurunca merkezi orduyu o başka bir şey oluyor.
Nasıl yani? Neydi ki Atatürk'le? Olmuyor. Evet.
Onun bedelini ödemeye gelen insanları ikna edemiyorsun ve orada çöküntü başlıyor. Türk'ünkini yani Türk İmparatorluğu'nunki gidiyor oluyor. Çünkü orada hem askeri hem halkı demek girdi ve çıktılarla birlikte ikna eden bir sistem gelişiyor. Her şey öyle karar vermekle olmaz. O bakımdan bu asker dediğimiz mantalite, askeri ruh dediğimiz şey bir toplumda kolay değil. Maltızda yemek pişme gibi yani tarih maltızında yemek pişme gibi.
Yavaş yavaş yavaş. Evet.
Onu böyle tahrip etmek falan bir toplum için sadece askeri bakımdan değil ve fakat medeni ve idari ve kültürel bakımdan da çok nakıs sonuçlar getirir. Bunu bilmek lazım.